Arkadaşlar tekrardan selamlar. Loft ile devam ediyoruz. Şimdi ben bir önceki dersimizde bu şekilde bir geometri çizmiştik. Bu geometri üzerindeki belli başlı noktalara değinelim. Geliyorum, referans geometrisi dedim. Açılan pencereden düzlemi seçtim. Geometrimin üst yüzeyini seçiyorum ve bu yüzeyden yaklaşık 70 mm kadar uzaklıkta bir düzlem atadım. Daha sonrasında bu düzleme yeni bir çizim açtım ve buraya da bir adet şöyle kare çizeceğim. Sonrasında çizimimi kapattım. Buradaki düzlemimi de gizliyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir çizim yaptım. Sonrasında bu çizimimi arkadaşlar bir katılama işlemi gerçekleştireceğim. Çizimimi seçtim. Ekstrüzyon ile katı oluşturma dedim. Ve 5 milimetrelik bir katı oluşmasını istedim. Şimdi benim iki farklı katı modelim var. Bu katı modellerim arasında bir boşluk var ve bu boşluğu şimdi gelin dolduralım. Loft ile katı oluşturmayı seçtim. Biz bir önceki dersimizde arkadaşlar çizimleri yapıyorduk, düzlemleri, sonrasında bu çizimleri katılıyorduk. Şimdi burada iki adet katım var. Katılar arasında da katılama yapabiliyoruz. Öncelikle ilkini seçtim arkadaşlar. Sonrasında ikinci katımın alt yüzeyini seçtim. Görmüş olduğunuz gibi ön izlemede bana bir şekil oluşturdu. Topları anlatmıştım. Topu gelip şöyle sürüklediğim zaman daha düzgün bir yüzey elde ettik. Şimdi Loft penceresinde ikinci penceremiz arkadaşlar sınırlandırma başlat ve bitir. Gelip şuradaki oka tıkladım. Burada iki adet sınırlandırma başlat ve sınırlandırma bitir gibi değerler var. Ben bu görmüş olduğunuz sarı ön izlemeye şu noktadan başladım. Bu noktada bitirdim. Şimdi başlangıç noktam şurası. Geliyorum, açtım penceremi. Burada birçok seçenek var. İlk olarak burada yüzey eğrilikle başlayalım. Bunu aktif ettiğim zaman işlem şu şekilde arkadaşlar. Bir kılavuz eğrisi gibi düşünebilirsiniz bu işlemleri. Başlangıç noktamdan benim katı modelimin eğri olarak başlamasını istiyorum demek bu. Şöyle göstereyim. Bakın burada doğrusal olarak giderken, yani buradaki alanım yukarı doğru azalırken eğri dediğim zaman başlangıç noktamdan katı modelim eğri olarak başlıyor. Diğer bir arkadaşlar yüzeye tanjantlık. Şöyle, bu da şudur. Başlangıç noktama tam teğet olarak bir kılavuz çizgisi varmış gibi düşünün ve bu kılavuz çizgisini takip eden bir yeni geometri oluşacakmış gibi düşünebilirsiniz. Yani yüzeye eğri olarak başlıyor. Bir diğeri profile dik. Burada başlangıç noktamdan yeni modelim dik olarak başlayacak ve bir sonraki noktaya gidecek. Diklik dediğimiz kavram da bu şekilde. Yani başlangıç noktam dik geliyor. Sonrasında katı modelim eğrisel bir formda oluşacak. Yön vektörü dediğimiz şey ise arkadaşlar bu arada birkaç tane farklı şey olduğunu düşünebilirsiniz. Katı geometri. Bunların herhangi bir kenarını seçerek buradaki yönlerini belirleyebilirsiniz. Yön vektörü de bu şekilde. Hiçbiri zaten standarttır.
Aynı işlemler sınırlandırma bitir komutu içinde mevcut. Yani bu eğri olarak başlasın, dik olarak bitsin gibi seçenekleri seçebilirsiniz. Yani demiş olduğum gibi bir nevi kılavuz eğrisi gibi bu seçenekleri düşünebilirsiniz. Sınırlandırma başlat. Örnek olarak tanjant olarak gelsin. Teğet olarak başlasın benim yüzeyime yeni geometrim ve dik olarak bitsin. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde eğri olarak başlıyor teğet olarak. Sonrasında tam bitiş noktamda dik olarak benim geometrimi oluşturacak. Onaylıyorum ve yeni oluşan geometrim bu şekilde. Şimdi bu yeni oluşturmuş olduğumuz geometriyi silelim. Delete dedim. İlk baştaki formuma döndüm. Bu şekilde bir geometrilerim var. İki adet katım var. Sonrasında arkadaşlar bu katılarımı tam olarak dik kesen bir düzlem. Bu şekilde. Üst düzlem olabilir. Ön düzlem de aynı şekilde dik kesiyor. Herhangi bir düzleme, yani dik kesen düzlem olması yeterli. Düzlemlerden birine çizim açtım. Sonrasında buradan gelip bir adet yay seçtim. Ve buradaki ilk katı modelim üzerindeki tam şu köşe noktasından tuttum. Ve ikinci modelimin ilk yüzeyinin başladığı köşe noktasına tıkladım. Sonrasında şöyle bir radius veriyorum rastgele. Çizimimi kapattım. Şöyle döndürüp baktığım zaman iki modelimin de tam ortasından geçen bir eğrim var burada. Çizimimi kapattım. Loft ile katı oluşturmaya tekrar geldim. Birinci yüzeyimi seçtim. Sonrasında ikinci yüzeyimi seçtim. Görmüş olduğunuz gibi bir ön izleme vermedim. Şöyle tutup çekiyorum. Bunu da buradan şöyle tutalım. Bu şekilde doğrusal bir prizma gibi bir geometri oluştu. Sınırlandırma başlat ve bitire değinmiştik. Şimdi gelin buradaki kılavuz eğrileri komutuna bakalım. Şimdi bu sınırlandırma başlat ve bitirin çizimsel olarak oluşturulmuş hali diyebiliriz arkadaşlar. Kılavuz eğrisi dediğimiz şey. Benim geometrimin vermiş olduğum yol boyunca arkadaşlar oluşturmasını istiyorum. Yani bir tane kılavuz eğrisi seçtim burada. Katı modelimi artık benim bu kılavuz eğrim boyunca katılama işlemi gerçekleştirecek. Yani kılavuz eğrisinin mantığı bu şekildedir. Şimdi burada bir adet kılavuz eğrisi var. Birçok kılavuz eğrisi ekleyebilirsiniz bu arada. Onayladım. Yeni geometrim benim vermiş olduğum kılavuz eğrisi boyunca oluştu. Şimdi şöyle yapalım. Şu loft'u sildim tekrar. Aynı şekilde buradan şöyle bakalım bir üst düzleme bir adet daha çizim açtım. Birinci kılavuz eğrim buyken şimdi bir de farklı bir kılavuz eğrisi ekleyelim. Aynı şekilde bir köşe noktamdan tuttum. Şöyle gelip bıraktım.
Çizimimi kapattım. Şöyle bir kontrol edeceğim. Şimdi ben burada yaptığım işlem benim bu iki katı modelim arasındaki yeni modelim bir yüzeyi bu şekilde devam etmesini istiyorum. Diğer bir yüzeyinin de bu şekilde devam etmesini istiyorum diye iki adet kılavuz eğrim var. Tekrardan geldim. Loft ile katı oluşturmayı seçtim. İlk olarak yüzeylerimi seçiyorum. Sonrasında kılavuz eğrilerine tıklayarak arkadaşlar ilk kılavuz eğrimin bu olmasını istiyorum. İkincisinin ise bu olmasını istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu yüzeyimden bu kılavuz eğrimi takip et. Diğer yüzeyimden ise şuradaki kılavuz eğrimi takip et diyerek iki adet kılavuz eğrisi tanımladım ve çizimimi onayladım. Benim belirtmiş olduğum eğrilerim boyunca arkadaşlar geometrimi oluşturdu. Şimdi gelip tekrar düzenleyelim. <clears throat> Kılavuz eğrileri arkadaşlar da bu şekilde. Şimdi burada birçok seçenek daha var. Merkez çizgi parametresi, çizim araçları, seçenekler vesaire gibi. Arkadaşlar bunlar ileri derece yüzey modellemede kullanılan kavramlardır. Şu an için çok gereği yok. Yüzey modelleme zaten başlı başına ayrı bir dünya. Hani yüzey modelleme eğitiminde bunlara değiniriz. Kısaca arkadaşlar loft ile katı oluşturma bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.